Oldu mu Ayşem oldu mu? Enişten camızları da buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benzin yarim soldu mu? Oldu mu Ayşem oldu mu?
Bu görüntüler Fethiye'nin Ölüdeniz semalarından. Turizm sezonunun açılışını yapan ve yerli ve yabancı misafirlerini ağırlamaya hazırlanan Fethiye, beraberinde renkli görüntülere ev sahipliği yapıyor. Fethiye'nin yerel sanatçılarından Adem Kazan, Ölüdeniz Mahallesi'nde gökyüzünde cura çalıp türkü şöleni gerçekleştirdi.
Amanın imanın şalvar malvarlı.
2500 metre yükseklikteki konser için 1700 metre yükseklikteki Baba Dağı'na çıkan Kazan, pilot Barış Aksoy'la atlayış gerçekleştirdi. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından gökyüzünde süzülmeye başlayan Kazan, yanında getirdiği küçük sazı curayı çalmaya başladı. Hem cura çalıp hem de türkü söyleyen Adem Kazan, gökyüzünde mini konser verdi.
Nikahımızı kıysın, çağırın gelin hoca Köyceğiz yolları kaldır Ayşe. Oldu mu Ayşem oldu mu? Enişten camızları da buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benzin yarim soldu mu? Oldu mu Ayşem oldu mu?
Yamaç paraşütü pilotu tarafından kameraya kaydedilen Adem Kazan, iniş sırasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkü söylemenin kendisine büyük haz verdiğini söyleyen Kazan, bu heyecanı gökyüzüne taşıdığı için mutlu olduğunu söyleyerek gökyüzünde saz çalmanın farklı bir deneyim olduğunu anlattı.
Müthiş bir adrenalin yaşadık. Şimdi Babadağ'da turizm haftamızın açılışı nedeniyle bir konser gerçekleştirmiştik. Konserin ardından da işte böyle bir teklif geldi işte uçuşla ilgili. Ben de kabul ettim severek çünkü yıllardır hep istediğim bir şeydi bu. Ama bir türlü vakit bulup bunu gerçekleştirememiştim. Bugün bu şansı yakaladım. Hazır konser vermişken sazımızı da bırakmadan elimizde sazımızla, dilimizde türküyle Babadağ yamaçlarından Ölüdeniz semalarına uçtuk.
Hadi ayağa. Bas bas bas. Yes, İleri birazcık. Bol bol bol. Yürü ya.